Şimdi bir kadının bir oğlu var, bir kadının bir oğlu var. Eski ümmette geçiyor. Bunlar beraber giderlerken oğulları da yanlarında. Fe'gaze yakalıyor zibun bir kurt ehadehuma. İki çocuğun birini kurt kaptı. Bir tane kadın da çocuksuz kaldı. Çocuksuz kalınca çok üzüldü falan neyse. Fetehakemete ila Davud'e Davud Aleyhisselam'ın kararına müracaat ettiler. Şimdi o diyor ki çocuk benim, o diyor ki çocuk benim. Yani giden çocuk gitti, kalan çocuğu sahiplenmek istiyor. Davud Aleyhisselam fakat abi o çocuğu hükmediyor lil kübra. İki kadının yani yaşlı olanına diyor ki bu çocuk senin diyor. Ne bilsin, Allah bildirmezse gaybı bilemez. Peygamber de olsa Allah bildirme şartına bağlı. Diyor ki bu çocuk senin. Halbuki çocuk onun değil. Çocuk küçük kadının. Yaşı küçük olan kadının. O da bir şey diyemiyor. Koca Davud Aleyhisselam peygamber, hükümdar. Çocuğu gidecek. Çıkıyorlar. Yine <laughs> Süleyman Aleyhisselam bahçede bekliyor yani. Çocuk ama bahçede bekliyor böyle. Babam ne hüküm verdi hemen? Çağırıyor onlar. Babam ne hüküm verdi? Bu Buhari Müslim yani. Hikaye anlatmıyorum size. Fekale diyor. Şimdi bakıyor. Diyorlar ki babam şey etti, öbür kadın diyor ki ya aslında benim bu çocuk diyor. Ben bir şey diyemedim. Desem ne olacak diyor. Karar böyle çıktı diyor. Ya öyle mi diyor. Demek ki diyor yani burada ittifak yok. Siz aranızda ihtilaf var. Ama karar verilmiş. Sen de buna razı olmak zorunda kaldın. Öyle olmaz diyor. Dur bakalım bu işi bir sınayalım diyor. Fedâvma Süleyman Aleyhisselam çağırıyor. Fekale diyor. Hatû sikkinen, ya bir bıçak getirin diyor. Eşukku çocuğu yarayım diyor ikiye <laughs> beynehuma. Yani ikinizin arasında böleyim diyor. Yarısını sana vereyim, yarısını sana vereyim diyor. Şimdi çocuğu yardım ortadan zaten çocuk öldü. Ne ona kaldı ne buna yaradı. Fekaleti suğra, işte esas anası orada şefkati, merhameti meydana çıkıyor. Çünkü hakiki ana olursa yarma çocuğu <laughs> yani çocuk yaşasın da onun olsun ne yapayım bari çocuğum yaşasın der. Şimdi getirin diyor bu aranızda yarayım diyor iki parça yapayım deyince küçük kadın diyor ki rahimekallah, Allah sana rahmet etsin, acısın. Dua diyor ona. Hüvebnüha, o onun oğlu diyor. La teşukkahu. Yarma ikiye bölme diyor. Çocuk yaşasın diyor. O onun oğlu tamam diyor. Ben diyor itirazımı geri alıyorum, ihtilafımı çektim diyor. Fekazabihi, o zaman Süleyman Aleyhisselam hüküm veriyor çocuğa. Kime? Leha. O büyüğe değil de o yarmada çocuğu ikiye bölme de yaşasın diyene diyor ki bu çocuk senin diyor.